Merhaba herkese. Europa Universalis oyununda Osmanlı oynuyorduk en son. Bayağı ara vermiştim videolara. İşlerim vardı arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi en son nerede kaldık? Piety kullanmak istemiyorum. Dindarlık şeyini kullanmak istemiyorum. Şimdi nasıl bir durumdayız? Eh yani işte. Ya Avusturya çok güçlü oldu bu oyunda ya. O kötü oldu. O büyük sorun yani, onunla uğraşacağız. Şimdi nerelere savaş ilan edebiliyoruz? Nerelerde claim'imiz var? Danimarka, Fransa, Dishonored Call. Ya şey, savaşa çağırmışız daha önce, gelmemişler. O yüzden savaş ilan edebiliyoruz ama gereksiz. Avusturya. Avusturya. Of. 723 bin piyade. <laughs> Of. Ee, en son zaten Memlüklerle savaşacaktık. Evet, öyle hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum. Şimdi Alkarak denen bir tane şurada kale var. Onu hedef alacağım. Oraya, yani o toprağı istiyorum diye savaş açacağım. Bir de görsellik, görüntüler değişti. Farklı bir mod kullanıyorum. Imperial Graphics modunu kullanıyorum. O şekilde. Ha, bu ne? Hmm. Hmm. Rusya ile Bohemia aynı krallık, aynı kral tarafından yönetiliyor. Avusturya ile de Brandenburg aynı kral tarafından yönetiliyor. Neyse. Şimdi bunların teknolojileri 14 14 14. Bizim teknolojiler kaç? 14, 14, 12. Aa, bizim yönetim teknolojimiz düşük biraz ama yapacak bir şey yok şimdilik. Alkarak denen şu kaleyi savaşı ilan ettim. Şimdilik böyle dursunlar böyle. Hemen bir danışman ölmüş. Hemen alalım yenisine. Ha, güzel. Ha, şey, Akdeniz'de bir savaş oldu. Deniz savaşı kazandık. 36'ya 39 bin. Şimdi şuradaki moraller nasıl? Bizim 4.5, onlardan daha fazla. Güzel, bir disiplinimiz de daha fazla aslında. Ama niye bir anda moral düştü anlamadım. Bu ordu da gelsin. Bu ordu da buraya gelsin. Bu ordu da buraya gelsin. Çabuk şekilde. Heh, iyi kazandık. Diplomat. Abi sürekli danışman ölüyor ya. Üf. Heh, tamam. Bunlar böyle gelsinler. 6 komutana kadar limit var.
Hiç ordumda kayıp vermek istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağım arkadaşlar. Bak bunları it's too expensive ya. Üf, ne yapayım, denizde korsanlar varsa var yani, yapacak bir şey yok. Çok pahalı, şey yapamazdım. Şimdi bir tane kale pusu yatılmış. Hemen bir tane ordu gönderiyorum. Bak gerekli yeri kuşatıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra fethediyorsun. Ondan sonra beklemece. Ordu gelirse savaşıp geri göndereceğiz. Daha Kosaklar yani Litvanya ile savaş oldu herhalde. O Border Friction. Mesela bunun ordusu ne kadarmış? İspanya, Avusturya değil. Güzel. Böyle şuraya alalım orduyu. Çağ bonusu bunu almışız, bunu almışız, bunu almışız. Ne alsak? Alalım hadi. Aldım öylesine. Yani dinin koruyucusu olmak istemiyorum. Başka ne var? Şu açık mı? Ha. Aynen. Bu neymiş? State House. Devlet evi gibi bir şey, anlamı var. Yani düz çevirirsek İngilizceye, İngilizceden Türkçe. Şimdi bak Mısır ordusu bak. Bak görüyor musun? Hepsi güneyden saldırıyorlar. Haydi haydi. Haydi çocuklar. Hı. Geçiş izni verelim. Hı. Bu ordu da buraya gelsin. Supply limitin yüksek olduğu yerlere gönderiyorum orduları ki adam kaybetmeyeyim diye. Mesela bunlar ne kadar adam kaybetmiş? 7600 mesela 7600'ü şeyden ölmüş. İkmalsizlikten. Bak, bir daha geri göndereceğiz. Ne kadar orduları kaldı? Yine bizden fazla. Hemen ikinci orduyu da gönder. İkinci kol ordu. İkinci yetişemeyecek gerçi de. Yetişemez onlar. Bunu stand by the mi? Azınlıklardan yana kullanıyorum şeyimi. Hı, öyle tercih ettim. Bak bir daha. Heh. Teknoloji gelişebiliyormuş. Gelişsin hemen. Yönetim teknolojisini geliştirdik bir tane. Yani şurada donanma var aslında. Şu donanmayı kovmak için şurada şey yapayım mı? Hı. Bak yine burada savaş olacak. Ha. Hoppa. Güle güle.
Hı. İşte biraz ya ülkeler büyük olunca savaşlar uzun sürüyor. Hmm, corruption gelsin ya, bir şey olmaz. Yolsuzluk. Ülke için ise yolsuzluğa okey. Hiçbirimizi işgal etmelerine izin vermiyoruz. Hmm. Güzel bir tane stabilite geldi. Şey yapalım. Kaymakamlık biraz falan herhalde bunun. Yani Türkçe çevirecek olursak. Ya State House diyor da devlet evi gibi bir şey oluyor. Tam Türkçesi. 100 diplomatik power gitsin, önemli değil. Bir yerden bir telefon çaldı da. Benimki zannettim. Hmm, ya 100 altın. Hadi gönderelim 100 altın. Önemli değil o kadar. Haydi çocuklar. Of. Ya bilgisayar bu konuda iyi oynamıyor. Yani şey. Ya benden güçlü ülkeleri böyle yeniyorum yani. Şey yapıyorum. Gerekli bölgeyi işgal ediyorsun. Sonra ordularını göndermelerini bekliyorsun. Ama ordularını parça parça gönderdikleri için yekpare göndermiyor. Öyle olunca da hemen gelen orduyu kesip geri gönderiyorsun falan. 10-20. Şimdi mesela buraya sık verebiliyor mu? Veriyor. Tamam, güzel. Güneyden geleceğiz buraya. Yani bu Mısır ülkesini güneydeki topraklarını alacağız. Sonra böyle batıya yöneleceğiz. Yani parça parça gideceğiz arkadaşlar. Zaten hepsi bir anda olmuyor. Etiyopya bir savaş kazandı. Delhi birine savaş açtı. Okey. Ya bunlar Avusturya ile dosttu değil mi? Bu en kötüsü işte. Ya. Bunlar kaybeder. Aa yok da şey savaş olmamış. Venedik. Venedik'in kaç askeri var? 50 bin. Fransa 131 bin. 19 bin. 19. Aga şey Katolikler çok güçlü yani. Bu oyun öyle oldular. İngiltere Anglikan ama Katolikleri destekliyor. İlginç, saçma sapan.
Hı. Gel bir daha gönder. Bir tane general öldü. Hemen yeni general. Şu bu ordu ikmal sıkıntısı var. Evet, Bağdat'a gönderelim. Bunlar burayı tuttular. Şimdi ne kadar daha puan alabiliyoruz? 5 puan daha alabiliyoruz. Bekleyelim ya. Hemen barış anlaşması imzalamayalım yani. Interesting ideas alalım. Burada şeyimiz ne kadar? Yönetim. O yönetim kapasitemiz bayağı var ya. Bayağı yer fethedebiliriz yani. 18 bin asker kaybetmiş mesela ikmalden ötürü. Aa, güzel. Hemen yapalım. Görev geldi. Ragusa'ya Manufactory olur. Ragusa'ya hmm, hmm, hmm. Neler yapsak? Bu ya buradaki şato iptal mi etsek ya? Dur bakayım. Ne iptal edelim ya. Burası gereksiz. Buraya Ramparts koyabiliriz ya. Ramparts patlatalım buraya. Teknoloji gelişsin. Şey alabiliyoruz. Bir tane idea. Yönetim almışız. İnovatif almışız. Defansif şey. Hmm. Hmm. Quantity mi quality mi alsak acaba? Acaba acaba acaba. 206. 29. Quality alalım ya da ofensif mi alalım lan? Ofensif alalım ya. Bir tane general öldü. Nereden gel. Teknolojide ne durumdayız? Oo. Ha, biz daha matbaayı getirmemişiz Osmanlı'ya. O zaman bunu alalım. Aynen. Delhi bir dakika başı savaş açıyor zaten. Herkese savaş açtı abi. Bu bayağı ilerliyor yani bunlar. Ha, birer kuşatma altında neresi? Hemen hemen müdahale. Hemen askeri müdahale. Yüzde kaç? Yüzde 2.20. Hı. O 1000 kişilik ordularını yok ettik.
Peace offer, Mogadishu ve White Peace, Beyaz Barış. Okey, olur. Hemen o güzel. Bir tane şey kuyruklu yıldız geçmişti. Ona stabilite verdi ülkeye. Neden bilmiyorum. Saçma sapan. Kazan Beyaz Barış Anlaşması kazandı. Çok güzel. Kilwa ile Beyaz Barış. Aynen. Takılan Z. Egypt. Ha, şimdi buraları aldık diyelim. Bunu aldık. Ne kadar izin veriyor diyecektim. Şu aşağı güney tarafı alalım. Tamam, biraz da para alalım. 105. Diplomat yokmuş gönderecek. Hemen şu diplomatların gelmesini bekleyelim. Şey oldu mu? Yani 20 puan daha var. 0.20 yani. Aldım, tamam. Artık daha fazla. Yani şimdi bak mesela 25 puanı aldık ya süreyle. Yani işgal ettiğimiz yeri elde tuttuk ve 25 puan aldık. Geri kalan 75 puanı diğer yerlere işgal ederek alıyorsun da uğraşamam yani. Hemen dur bakayım. Başka şurayı alabiliyor muyuz? Aa, alabiliyoruz. Güzel. Bir yer daha alabildik. Güzel. Barış Anlaşması böyle olsun. Şöyle Arabistan Yarımadası'ndan takılalım abi. Güzel, güzel. Şurayı he, burayı Paşa Ata, burayı da Paşa Ata. Bir tane görevi yapılmış oldu. Aha. Şimdi bu Arabistan'dakilere dalabiliyoruz. Ama ne kadar süre var Barış Anlaşması'nın bitmesine? 1579. 2 yıl daha var. O zaman video uzun olmasın. Yok hacı olmayalım ya. Güzel, güzel. Ya Mekke'yi aldık ya, şey bir imam daha geldi işte Mekke'yi aldığımız için. Üzbek'le anlaşma. Üzbek bizde dostluk istiyor da 10.000 kişilik ordusu var. Küçük toprağı var. Ne yapayım Üzbek'i? Güle güle. Alalım. Şeyden toprak aldım. Devletin kurumlarından. Şimdi biraz tarihi ilerleteceğim. Ondan sonra da oyunu kaydedeceğim. Ve şey, çünkü videolar uzun olmasın yani bir saatlik falan olmasın diye. Yani şu an Mısır'dan toprak aldık işte. Mısır'la bir savaşa girdik, kazandık. Şimdi ordumuz ne alemde? 29 ön tarafta 29, arka tarafta 10 tane topçu. 39 39 39 yapmışız birimleri. Bir birim daha basılır mı be? Bir birim daha basılır bence. Şimdi bir tane Yeniçeri basıyorum şuradan. Erzincan'da Yeniçeri olsun. Kaç? 21'e 8. 21 21 tane piyade, 8 tane süvari, 10 tane de topçu. Abi olmuyor. Para yetmedi. Bekleyelim. Tamam oldu. Yemen dostluk istiyor da ya aman. Yemen. Güle güle. Ne yapayım dostluğu. Şimdi şeye kadar bekliyorum. 1579'da Yas'la bizim barış anlaşmamız bitiyormuş.
Hı. Bunun da başına bir tane general atayalım. Aynen paşa ata. Aynen öyle. Yo, şu Delhi'ye dalmak lazım ya. Kim Delhi? 344 bin piyade. Of, para geldi. Altı madeni bulmuşlar. Ha, hemen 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 hemen. Mesela buna dalınca kimler geliyordu? Avusturya, İsveç, Delhi. Hadi 3 tane daha topçu birliği abi. Ha, tüccarlarla mı, ulemayla mı? Yani ulemayla taraf tutalım bu sefer. Aa, güzel. Truce bitti. Aa, güzel. Dalabiliyoruz aslında. Hmm, böyle yapalım. Bu ordu tamamlandı mı? Ordu tamamlansın. Şimdi dostlar. Ben bunu kaydedeyim. Ottomans'ın üzerine kaydedelim. Ottomans kaydettim. Aynen. Tamam. Bir de şu topçu birliğini bekleyeyim bir tane. Bu da 39 olsun. Hadi abi. Hadi abi. Aa şey yönetim reformu yapabiliyormuşuz. Yapalım. Ben hangisini seçiyorum? Bakalım. Bu Dynastic Administration iyi ya. Bu iyidir. İyi, yani yıllık corruption, yıllık yolsuzluğu arttırıyor ama öteki şeyleri daha iyi yani. Ötekilerine göre daha iyi. O yüzden onu seçtim. Şimdi bir sonraki videoda yasa savaş ilan edelim herhalde. Bu video bu kadarlık olsun. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.